Frankenstein aslında ne hakkındaydı? Bu konuyu yaratık değil, yaratıcısı üzerinden okumalıyız. Mary Shelley'nin kişisel yaşamı kayıplarla doluydu. Annesi doğum sonrası enfeksiyonu sebebiyle vefat etmişti. Kendi de pek çok düşük yaşadı. Mary, Frankenstein'ı kaleme aldığı hamilelik sürecinde kendi notlarında kendi bebeğinden hayvan olarak bahsetmişti. Victor da yaratık için aynı sözcüğü kullanacaktı. İnsanın yaratımına dair duyduğu suçlu düşünceler doğrudan Victor'daki sonsuz kibri yazmasına yardımcı oldu. Ve yine notlarından biliyoruz ki bu eserden sonra Mary, henüz genç bir kızken nasıl oldu da böylesine iğrenç bir fikir üzerinde düşünmeye başladım sorusunu kendisine sorup duruyordu. Yani Mary hem kendi annesiyle hem de kendi çocuklarıyla kurduğu yabancılaşmayı anlatmak istedi. Victor ile kadını dışarıda bırakan, Tanrı'ya ve doğaya meydan okuyan yepyeni bir doğum süreci tasarladı. Yönetmen Del Toro da hikayenin ebeveynlik sorumluluğundan kaçmanın trajik sonuçlarıyla ilgili olduğunu çok iyi anlamıştı. Yaratık, terk edilmiş bir bebek olarak sevgisizlikten doğan bir acı hikayesiydi.